Şimdi de harita üzerinde mevki koyma nasıl olur? Aynı zamanda o mevkilerin GPS'ten bakılması nasıl olur? Onlardan bahsedeceğiz. Şimdi haritamızın genel bir tanımını bir daha yapmak istiyorum. Haritada beyaz olarak gördüğümüz yerler deniz, sarı olarak gördüğümüz yerler, bu etraftaki sarı olarak gördüğümüz yerlerde kara parçasını gösterir. Denizde burada açık mavi ve koyu mavi şeklinde görülen yerlerde sığ yer ve çok sığ olan yerleri gösterir. Yani eğer biz beyazlıktan sonra renk değişimi görmüşsek orada ya sığlık vardır ya da çok daha sığ denizlere gelmişiz demektir. Bu haritamızın üzerinde görülen buradaki yazan rakamlar denizin derinliğini gösteriyor. Örneğin burada 47 yazıyor. Bu bölgede 47 metre derinlik varmış. Örneğin burada 43 yazıyor. Burada 43 metre derinlik varmış. 53 yazıyor. 53 metre derinlik varmış. Bir de rakamların altında net belki görünmüyor olabilir ama 3'ün altında küçük de 8 yazar. Bu mesela 3.8 metre derinliği ifade eder. Burada bir sığlık var. 3.8 metre olan derinliği ifade eder. Rakamların altındaki sığlık. Şimdi haritanın üzerinde bu şeyleri önce bir tanımamız gerekiyor. Derinlikler nasıl gösterilir? Deniz hangi renktedir? Kara hangi renktedir? Sığlıklar hangi renktedir? Önce onları tanımış olmamız lazım. Daha önce anlattığımız haritanın üzerindeki enlem derecelerini ve boylam derecelerini zaten biliyoruz. Şimdi haritanın üzerinde bir mevki koymak istiyorum. Benim elimde GPS'im vardı. GPS dediğimiz şey denizde veya karada da gösteriyor. Mevki gösteren bir cihazdır. GPS cihazında şöyle bir değer okumuş olsam. 38 derece 25 dakika kuzey ve 0.26 derece 25 dakika doğu mevkisi neresi, onu bulmak istiyorum. Onu bulmak için önce paralel cetvelimi kullanmam gerekiyor. Paralel cetvelde en yakın referans enlemine koyacağım. İster buraya koyarım, ister buraya koyarım. Burada da referans enlemleri var. Çizgileri görebiliyorsunuz. Bu 38 derece 25 dakika enlemi. Bu 38 derece 30 dakika enlemi. Paralelimi bu enlemlerden bir tanesine Paralel olarak sabitliyorum. Sonra 38 derece burada görebiliyor musunuz? 38 derece 20 dakika burada. 38 derece 25 dakikayı bulmam lazım. 38 derece 25 dakika buradaymış. 38 derece 25 dakikaya kadar paralelimi kaydırdım. Enlemim bu çizgi üzerindeymiş. Boylam içinde ne dedik? 0,26 derece 25 dakika. Şimdi 0,26 neresi onu bilmek için önce burası hangi değerler olduğunu görmemiz için burada 27 derece diyor. Burası 27 dereceymiş. Yani 27 derece 00 dakika burası olduğu için buradan bu taraf 26, buradan sonra da 27'nin dakikalarını gösterir. O zaman geriye alıyorum ben. Demek ki 26, 0, 26, 25'i bulacağım için burası 55, 50, 45, 40, 35, 30, 25. 0, 26 derece 25 dakika burada olduğunu buldum. Şimdi bu çizgi direkt boylam çizgisine rastladığı için bunu koymama gerek yok, kullanmama gerek yok. Eğer kullanacak olsaydım şöyle 30'dan referans alıp buradan çıkarıp şöyle kullanabilirdim. Ancak bu çizgi direkt zaten 0, 26, 25 olduğu için ben demek ki mevkim olarak şu noktayı bulmuş oluyorum. 25'ten yukarı çıktım, buraya geldi. 38 derece 25'ten buraya geldi. Bu nokta bana sorulan mevkidir. Buraya kalemle yazdım ve GPS'ten attığımız mevkilerin dışını şöyle şöyle yapıyoruz. İçine bir nokta, dışına bir daire çiziyoruz. Bu elektronik seyir cihazlarından aldığımız bilgilere göre mevki atıldığını gösteren bir işarettir. Bir başka mevkiyi daha bulmak istiyorum. O mevkide olsun 38 derece 24 dakika kuzey, 38 derece 24 dakika kuzey ve 0,26 derece 26 dakika doğu mevkii neresidir? Şimdi yine en yakın referans enlemine koydum şeyi. 38 derece 24 dakikayı bulacağım. Ben 38-25'in olduğu yer referans enlemi. Burada bir çizgi olduğu için bu çizgiye, bu enlem çizgisine paralelimi paralelledim. Sonra 24'e inmek istiyorum. Şimdi Burada 25, burası 24, 23, 22, 21 ve 20. 38 derece 20 dakika burası. 38 derece 21 enlemi burası. 38 derece 22 enlemi burası. 38 derece 23 dakika enlemi burası. 38 derece 24 dakika enlemi burası. O zaman ben 38 25'e paralellediğim paralelimi 38 derece 24 dakikaya kadar kaydırdım, geldim. Ben burada bir çizgi üzerindeyim ama nerede olduğumu bulacağım. Diğer boylamımız da 0,26 derece 26 dakika. Daha önce de göstermiştik. Burası 26 derecenin dakikalarıydı. 0,26 26'yı göstermek için de 25'e bu paralel kör pergelimi bir ayağını koydum. Diğer ayağını da 26. dakikaya koydum. Burada da 25, 26, 27, 28, 29, 30 diye gidiyor. Burası 0,26 25 dakika. Burası 0,26 26 dakika. Burası 27. dakika, 28. dakika, 29. dakika ve 30. dakika şeklinde geçer. Bu da boylamın dakikalarıdır. 0,26 derece 26 dakika burası oluyor. Ben bu çizgiden referans aldığım için bu çizgiden böyle paralel kör pergelimi kaydırdım, geldim ve bu çizginin şuraya koyduğum şu nokta bunun tam karşısına gelir. Şu andaki pergelimin işaretlediği nokta benim mevkimi verir. Ve bu pergelimin ayağını kaldırıp oraya kalemimle nokta koyuyorum. Ve etrafını yine bir yuvarlakla çizdim. Bu yuvarlakla çizmemdeki amaç, ben bunu elektronik bir seyir cihazından bu mevkileri gördüm. Onu attığımı belirtmiş oluyorum. Bu noktaya da B dedim. Eğer ben A dediğim bu A noktasından B noktasına gelmek istersem, acaba A'dan B'ye gelmek için hangi pusula rotasına geleceğim ve A'dan B'ye olan mesafe ne kadar, onu ölçmek istiyorum. A'dan B'ye olan mesafeyi ölçmek için ikisinin de merkezine kör pergelemi getirdim, koydum. Daha sonra buradaki enlem değerinden mesafeyi ölçeceğim ya, ne kadar mesafe olduğunu 25'e getirdim. Diğer ucu da buraya geldi. Şimdi burası 25 dakika, burası 26, burası da 26.1, 2, 3, 4 komina oluyor. 26 yani 1 dakika 4 kominalık bir mesafeymiş burası. Şu arası 1 dakika, 1 dakikadan sonra da 4 gominalık bir mesafe var. 1 dakika 4 gominaymış bunun arası. Bu ikisinin arası. Mesafeyi buradan ölçüyoruz. Aşağılardan ölçme olmaz. Mesafe yandan ölçülür, enlemden ölçülür. O yüzden ben buradan enlemden buradaki kör pergelemi açtım. Açtığım ölçü kadar buradan okuma yaptım. 1 dakika 4 gombina şeklinde mesafemi ölçtüm. Peki A'dan B'ye gidecek olsam acaba hangi yöne giderim? Onu ölçmek için de buradan paralelimi paralelleyip buraya doğru, pusula gülüne doğru paralelimi kaydırmam gerekiyor. Pusula gülüne doğru paralelimi kaydırıyorum. Dur şöyle çevireyim de. Şöyle düz tutayım. Paralelimi kaydırıyorum. Yukarıya doğru pusula gülüne kaydıracağım. Böyle sabitleyerek kaydırdım. Nereye kaydıracağım? Şu pusula gülünün merkezindeki yere kadar paralelimi getirip koyuyorum. Getirdim. Şu anda biz bu tarafa doğru gideceğimiz için şuradaki değeri okuyoruz. Burada da 143 yazıyor. Şöyle geri çekeyim okunması için. Burada 140 var. 140 var. Ben şu üçüncü çizgiye geldiğim için 143. Şurası 145, 150 şeklinde. Tekrar kaydırıyorum paralelimi. Tam ortaya geldiğimde bıraktığımda 143 derece. Yani ben A noktasından B noktasına gidecek olsam 143 pusula rotasına gidersem doğru yere gitmiş oluyorum. Mesafeyi de ölçümü gösterdik. Şimdilik bu kadar.